Devam ediyoruz derken kapanmış. Burası da Turizm Bakanlığı'na ait Hacı Bektaş Veli Üniversitesi şey yeri, tanıtım yeri. Bardaklar, çanaklar, çömlekler, her şey mevcut. Eski su şeyleri bunlar. Eskiden su gelir giderdi bunlardan. Şu da körük. Ağzına konur. İşte böyle güzel güzel tarım aletleri. Eskiden kağanı biliyorsunuz. Veyahut da bilmiyorsunuz. Şunlar da küp. Şarap küpleri olabilir. Bulgur küpü olabilir. Çanak, yani her türlü şeyle kullanılabilir. Evet. Böyle güzelliği de her yerde bulamayız. Şunlar da kaya oymalarda kullanılmış eskiden. Kaya oyma aleti bu. Ne diyorduk biz buna? Kazma diyorduk. Kazma değil. Şu dibek. Kütük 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 vurursun taşın üstüne, ezer. Dibek o da. Urupla her şey var. Her şey var.